Sevince. İyilikler, güzellikler aleminde.
Bu haftaki konuğum çok genç bir müzisyen. Sevgili Hasan Özer.
Ağla geri gelmez günlere diyor.
Halk müziği olan bir evdi benim evim. E, ilahi olan bir evdi benim evim.
Hı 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 hı.
Sonra çok başka bir dünya, işte çok sesli batı müziği olan bir dünyaya girdim.
Ya Muhammed Mustafa, sana hasret bu dünya.
İz Bırakan Ezgiler, cumartesi günü saat yirmi iki otuzda Diyanet T V'de.